Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu zamanında Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu cemaate çok sonraları katılmasına rağmen yerini Mahmud Efendi Hazretlerimize bırakmayı düşünmekteydi. Ali Haydar Efendi Hazretlerimizin hanımı Hacı annemiz kendisine "Neden yerine oğullarımızdan birini getirmiyorsun da Mahmud'a bırakmayı düşünüyorsun?" diye sorar. Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu da "Hem oğullarıma hem Mahmud'uma sesleneceğim. Hangisi cevap verirse ona yerimi devredeceğim" gibisinden bir söz söyler. Ve Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu normalde evin dışından birinin duyamayacağı şekilde evin içindeyken normal bir konuşma sesiyle evinin çok yakınında oturan oğullarına sırayla seslenir. Bir cevap gelmez. Mahmud Efendi Hazretlerimiz ise Efendi babamızın evine daha uzak bir yerde oturmaktaydı. Oğulları çok yakın oturmasına rağmen Ali Haydar Efendimiz'i duyamadılar ve cevap veremediler. Mahmud Efendi Hazretlerimizin cevap vermesi daha zor gözüküyordu. Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz oğullarına seslenip bir cevap alamadıktan sonra "Mahmud" diye seslenir. Hem Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz hem Hacı annemiz "Buyur efendi babam" diye evin içinde bir ses duyarlar. Ali Haydar Efendi Hazretlerimiz Hacı annemize dönerek "İşte bu yüzden yerimi Mahmud'uma devretmeyi düşünüyorum" gibisinden Hacı annemize cevap verir. Bu hadiseden anlaşılacağı gibi Mahmud Efendi Hazretlerimiz bu yola gönlünü öyle bir vermiştir ki aklı daima Allahu Teala'da, İslam'da ve şeyhindeydi. Daima Allahu Teala'ya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, İslam'a, Şeyhi Ali Haydar Efendi Hazretlerimize ve insanlara hizmet etme arzusu taşımaktadır. Bu yüzden evi uzakta olmasına rağmen maneviyatta Ali Haydar Efendi Hazretlerimizin sesini duymuş ve manevi bir ses ile kendisine cevap vermiştir. Allahu Teala dünya ahiret başımızdan eksik etmesin. Amin.